Evet, eskiden ilgi gören mesleklerden biri olan terzilik mesleği artık o kadar da revaç görmüyor. Günümüzde çırak bulmakta zorlanılıyor. Usta terziler gençlerin artık bu mesleğe yönelmediğini ve zanaatın giderek kaybolduğunu söylüyor. Ki Adıyaman'da şu an bu mesleği yapmak nasıl bir
Yani yapmak güzel ama eleman bulamayınca sıkıntı yaşıyorsun. Mesela eleman yok. Okula giden eleman buluyorsun. Bu sefer yani vasıfsız, işe yarayan yok. Kimse mesela çocuğunu hiç mesleğe göndermez. Ondan dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Gelen müşteriler diyor ki mesela ben terziyim, makinesini ev alıyor, şey yapıyor. Bu sefer beceremeyince de biz düzeltmeye çalışıyoruz. Biz de düzeltemiyoruz bazen şeyleri. Çünkü bozuyorlar. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Yani sıkıntılı bir durum. Ama terzilik çok güzel bir meslek. Yani ben olsam mesela ailelerin yanında çocuklarımı hepsini mesleğe gönderirim. Yani terzilik olur, bu aşçılık olur. Yani göndersinler meslek. Yani herkes okumak zorunda değil. O yüzden meslekler tükenmiş. Hiçbir şey yok.
Eskiden nasıldı Adıyaman'da bu meslek?
Eskiden çok güzel. Mesela benimki baba mesleği. Mesela ben 40 yıldır terzilik yapıyorum. 10-15 yıl ben sadece çıraklık yaptım. Ki ben bir şeyler öğreneyim diye. Baktım ben mesela okula yaramıyorum. Ben mesleğe döndüm. İyi ki de dönmüşüm yani. Şu anda meslek popüler. Ama bu sefer eleman yok. Eskiden eleman çoktu. Her bir dükkanda en az 10 tane çırak vardı. Ama şu anda hiçbir şey yok. Yazık günah. Yani bu mesleğe yazık. Yani bu meslek hiçbir zaman ölmez. Çünkü niye ölmez? Herkes giymek zorunda. Evet. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz yani.